Merhaba arkadaşlar. Aşk Çeyiz kanalıma hoş geldiniz. yepyeni bir video daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen izleyiciler tarafından tam not almayı başaran İmanet dizisinin başrol oyuncuları Ali İbrahim Zeyhan ve Sıla Birbirinden Güzel yepyeni kareleri sizler için topladığım değerli izleyicilerim Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz Sizler de dizi ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz değerli izleyicilerimiz Videolarımı sonuna kadar izlediğiniz için hepinizi teşekkür ederim.